Herkese mutlu geceler. E, Futbol Bize hoş geldiniz. Futbol Biz'de artık e, bir klasik haline getirmeye çalıştığımız Gececi Tayfa e, bölümündeyiz. Ve Gececi Tayfa'da genelde biliyorsunuz özellikle Ramazan'da e, işte e, sokağa çıkma yasağı da var. E, işte her ne kadar biliyorum pazar gecesi olsa da Galatasaray'ın galibiyetini birlikte yorumlayacağız. Daha şu anda daha yeni bitti, yani beş dakika önce Eyüp abiyle yayından çıktık. Ve klasik olarak sizlerle selamlaşacağız. Sizlerle selamlaştıktan sonra maçı taktik board'da birlikte maçı değerlendireceğiz. Galatasaray iyi bir, iyi bir, her şeyden önce iyi bir doksan dakika çıkardı ve iyi bir doksan dakikayı birlikte analiz edeceğiz. Çok da keyifli oluyor sevgili dostlar program yapması, özellikle Galatasaray kazandıktan sonra. Peki şöyle bir bakalım. Nezahat Öbekçi iyi geceler demiş. Yorumlarınızı bekliyoruz. Eşref Fettahlı, Zekiye Şenocak, Nazan Erakgün ve Ahmet Toprak burada. Ahmet Toprak demiş ki bir bahar gecesi Manavgat'tan iyi geceler Alper Bey. Başarılı bir program dilerim. Keşke Manavgat'ta olabilseydim şimdi. E, gerçekten bin dokuz yüz yirmiden beri e, en soğuk Nisan'ını yaşadık İngiltere'de. E, yani donduk, on bir derece on derece Nisan ayı gerçekten olacak gibi değil. Mustafa Çayır oyun yöneticisi, e, Selcan Tevetoğlu İstanbul'dan sevgiler diyor. E, herkes işte selamünaleyküm, iyi geceler, iyi yayınlar diyorlar. Gökhan Toprak e, ne demiş? E, bir ara Ahmet Toprak, mister Toprak da iyi yayınlar demiş. Onu kaçırdım, kusura bakma. E, Nesoytasi e, selamlar demiş. E, Efe Berk Uçar, Tekirdağ'dan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Tekirdağ'a gittim. Gerçekten süper. Çok tatlı, çok sevecen insanlar var. Hüseyin Pehlivan da burada iyi yayınlar abi demiş. İyi yayınlar Hüseyin'cim. Ee, Gökhan demiş ki Galatasaray'ın eski yüzlerinden kurtulması lazım. Takıma Halil gibi yeni yüzler gerekiyor. Yerli oyuncuları küçümsemeyin. Zira e, Avrupa'da e, Avrupa'daki, Avrupa, Avrupa'daki örneklerini izliyoruz demiş. Kel adam abi Beşiktaş'ı yenebilir miyiz demiş. Ee, çok ilginç bir ismim var kardeşim. Ee, peki kendinle barışıksın yani. Kaan Aslan e, yarın Fener kaybederse hangi senaryo yaşanır? Çok güzel bir senaryo yaşanır. Beşiktaş Hatay gerçekten de yedi sıfır inanılmaz bir skor Beşiktaş için. Ee, bizim e, Ryan Babel'in attığıyla üç sıfır dört sıfır olabilecek bir maç. Ben o golün neden iptal olduğunu anlatamadım. Futboldan anlayan birisi bana anlatsın yani. Ben belki benim futbol bilgim yeterli değil. Ben hiç öyle gol e, iptali görmedim. Yayıncı firmada ilginç bir şekilde e, yani e, kimse bizim aklımızı sınamasın.
Şimdi çok sıradan bir hareket oluyor. Bir faul var e, Halil Dervişoğlu'nun. Onu beş altı kere gösteriyor. E, iptal edilen golü göstersenize kardeşim. Neden iptal oldu anlayalım. Zaten anlayamıyoruz. Bilmiyorum. Kafama bir sürü içime tilkiler düşüyor. E, altmış yedi demiş. Halil'i sonuna kadar savunan tek kişi Alper Şahin demiş. E, peki kardeşim, yani nasıl diyeyim? E, söyledik. Futbol, yani neredeyse alkolik yorumlar bizi e, takip etti dedim. Aha, benimle Halil'le ilgili paylaşım yapacak alkolik yorumlar kardeşim. E, Twitter ortamında. E, şimdi Halil Dervişoğlu'nun arkadaşlar kumaşı bu oyuncunun, e, yani biraz futbol bilginiz varsa, biraz anlıyorsanız top al, al ver, al verden işte top tutuşu, ilk hareket, şans yaratma. E, lütfen yani gerçekten de şunu söyleyeyim. E, oyuncu nasıl gol attı gördünüz mü? Yani en kritik maçta kilidi, kilidi çözdü. E, bu Halil Dervişoğlu bu. E, ben e, Galatasaray T V'de Halil Dervişoğlu bu lige damga vurabilir dediğimde e, abi Halil'i övüyorsun övüyorsun adam topa vuramıyor diye biz linç yedik. E, e, gerçi onların canı sağ olsun. Onların da canı yandığı için hani Galatasaray başarılı olamadı filan diye e, böyle bir e, yani hareketleri olduğunu düşünüyorum. E, şimdi sevgili dostlar, Halil Dervişoğlu çok iyi bir oyuncu. Halil Dervişoğlu Galatasaray'da kalmalı ve Halil Dervişoğlu e, Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edebilecek bir oyuncu. Sadece dokuz numara pozisyonunda değil, aynı zamanda on numara ya da yeri gelince kanatlarda oynayan pozisyon. Yani Fatih Hoca ne yapmalı, ne etmeli? Taktik board'da bunları konuşacağız. Halil, Kerem ve Muhammed'le bir formül bulmalı ama bu dört dört iki olmamalı. Peki o zaman yavaş yavaş taktik board'umuza geçelim. Yeni gelen arkadaşlara da selamlar, sevgiler. Beşiktaş maçına hangi kadroyla çıkmalıyız? Bunu konuşacağız sevgili Hakan. Bakalım Kaan Aslan, onu söyledik. Derbi ne olur? Konuşacağız. Önce bir maçın bir tadını çıkaralım. Ne yapmışız, ne etmişiz? Oyun yöneticisi demiş ki abi Eyüp abinin yayınında Beşiktaş'la alakalı bir şey araştırıyorum dedin. O ne? U E F A'dan alacağı ceza arkadaşlar. Beşiktaş maçına hangi kadroyla çıkmalıyız? Bunu konuşacağız. Bilal Sönmez demiş ki Sneijder'den beri böyle kontrol, dönüş ve şut kombinasyonu hatırlamıyorum demiş. Yani buyurun arkadaşlar. Eşref Fettahlı Beşiktaş şampiyonluğu bitirmiştir. Galatasaray ikincilik için e, mücadelesini sıkı bir şekilde yürütmelidir. Evet, yani her yıl şampiyon olacağız diye bir şey yok. Beşiktaş şampiyon olduysa Fatih Hoca'nı da tebrik ederiz ama e, yani ikincilik de çok önemli arkadaşlar. Bütün transfer politikanızı e, değiştiriyor. Mustafa Çayır aynen e, Halil daha çok geniş, inşallah bonservis alınır. Çok iyi futbolcu demiş. Rukiye Yavuz iyi akşamlar demiş. Sevgiler.
Ee, abi farz edelim Muhammed yazın satıldı. Halil bu takımın birinci santraforu olabilir mi? Olmamalı. Ee, o yüzden e, yani şundan dolayı olmamalı. Ee, birinci santraforu olsa da Halil'le bir oyun oynarsın ama hedef santraforun her zaman olmalı. Yani Mustafa Muhammed gibi bir santraforun her zaman olmalı. Berk Uçar çok oynuyordu üstümüze hocam demiş. Çok oynuyorlar üstümüze hocam. Onu biliyoruz. Babel'le ilgili herhalde. Murat abi demiş ki dört dört iki çıkarsak dört dört iki ile çıkarsak Beşiktaş maçına çıkılırsa sıkıntı olur. Oyun yöneticisi abi neden anlatsana demiş. Beşiktaş'ın arkadaşlar iki oyuncusuna iki ya da üç oyuncusuyla FIFA'lık oldu. Biliyorsunuz U E F A'da oldu ve U E F A'da bu mahkemelik oldu. Mahkeme oyuncuların lehine, sonra Beşiktaş kasa gidiyor ve kasta da bir ceza çıkacak. Bu ceza büyük ihtimal bir yıl men cezası olabilir oyuncuların kontratı ödenmediği için. Bunu da söyleyeyim ama bu kesin bilgi değil, bu araştırılacak. Ee, bu Roblişon falan var. Ee, parası verilmeyen birkaç oyuncu var. İyi yayınlar demiş Hakan Yalçınkaya. Peki büyük ihtimal e, izlenim düşük olacak bu sefer. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz en azından selamlaştık, konuşmalarımızı yaptık. Şimdi yavaş yavaş taktik board'a geçelim. Hep beraber şöyle biraz taktik konuşalım. Evet, şimdi Galatasaray nasıl başladı? Galatasaray maç başında da dediğim gibi arkadaşlar burası çok önemli olacak dedim size. Eğer hatırlıyorsanız. Babel, Emre, Halil ve bütün varyasyonlarda bu üç oyuncudan geldi gerçekten de. Halil e, golü attı. Halil golü atmakla kalmadı. Aynı zamanda e, o Emre Akbaba'ya gelen ikinci topta biliyorsun orada bir e, kafayla zorladı. Her ne kadar direkt Halil'den gelmese de golün yani olmasına vesile oldu. Asist olmasına vesile oldu. E, bu yönden gerçekten de e, çok önemli, çok pozitif. E, bu şekilde Halil'in e, oyun içinde sürekli olması. Yani oyuna katılım, bakınız. Bir santraforda oyuna katılım çok önemli. Bir hücum oyuncusunda. Emre Akbaba'yı biz niye eleştiriyoruz? Her ne kadar iki direk arası koşu yapsa, bitirici de olsa da bu oyuncu, oyuna katılımda eksiklik var. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda bundan dolayı. Üçlü savunmayla çıkamayız. Ee, R Y U K bilmiyorum. Ruyuk büyük ihtimal. Gedson Fernandes'in pozisyonu net kırmızı kart diyor. Kim diyor abi? UEFA kuralı ayağını dümdüz sokup vuruyorsa kırmızı kart, ayağını çekmeye çalışıyorsa, yukarıda çalışıyorsa sarı kart. Ee, ne soytası? Öyle değil kardeşim. Onun seviyesi var. Bileğinin üstüne, yani kramponunun üstüne, o bilek dediğimiz tam oraya geldiği an kırmızı kart. O hareket. Krampon ve aşağısına, o bilek seviyesi aşağısına İ F A B'ın kurallarını aç oku. Ben hepsini okudum. Onu da söyleyeyim. Eğer B J K ceza alırsa U E F A'dan iki bin on üç iki bin on dört sezonu ikincilik çok önemli gibi diyor. İkincilik çok önemli olur. Kesinlikle öyle Mustafa Çayır. Bunun bir ihtimali var. Olabilir. E, kesin olacak demiyoruz ama e, neden olmasın? Belki Galatasaray direkt olarak e, İşte Şampiyonlar Ligi'ne gidecek yani. E, ya da en azından ikinci olsun. Beşiktaş gitsin, başarılar Beşiktaş'a. E, diyelim ki UEFA farklı bir ceza verdi. Pandemi, mandemi, bu konuları göz önünde bulundurarak. E, peki o zaman e, biliyorsunuz e, ikinci olup da transfer stratejisine bambaşka e, giriyorsun. Yani oyuncuları transfer ederken diyorsun ki biz Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz. Ona göre belli oyuncular geliyor. Kiralık üst düzey oyuncuları kiralıyorsun eğer kiralıksa. Peki oyuna dönelim sevgili dostlar. Ee, şimdi e, dediğim gibi yani biz Emre Akbaba'yı top bizdeyken özellikle şöyle gördük yani Galatasaray böyle duruyordu ister istemez. Sanki Emre Akbaba böyle dört bir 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 gibi duruyordu. Halil de sürekli ceza sahasının buralarında işte e, takımımızı biraz ileri doğru itersek. E, hı hı. Şöyle. Kerem e, burada yani Kerem'de şöyle bir şey var sevgili dostlar. Gerçekten de her ne kadar hızlı bir oyuncu, aklında gol olsa da e, Kerem Aktürkoğlu e, yani e, biraz daha fundamentalında sıkıntı var. Oyuncu nerede hani duruyor? Özellikle sol kanatta çok iyi oynuyor. Hem içe e, yani hem çizgiye doğru giriyor hem içeri doğru giriyor ama sağ kanatta gerçekten de biraz sıkıntılar oluyor. Yani gol atanlar şöyle onlara da topu bırakalım. Bir tane Halil. Halil genelde buralara geliyor. Şu bölgeye. Ya da bazen şu bölgeye geliyor. Yani çok fazla çıkmıyor. Zaten golü de buradan attı sevgili dostlar. Şu bölgeden. Yani tam buranın nasıl diyeyim Galatasaray sanki biraz da santraforsuz oynuyor gibi Halil'le. Forvetle oynuyor. Sahte dokuzla oynuyor. Ama santraforla olmuyor. Bu da e, karşı rakibin e, ister istemez biliyorsunuz dengesini bozuyor. Ee, Emre Akbaba bakınız buradaydı. Yani sol iç oyuncusunun burada gol atması demek ki sol iç çıkmıyor. Yani dört dört bir dört bir ya da dört üç üçün işte sol iç oyuncusu değil Emre Akbaba. Emre Akbaba serbest oynuyor arkadaşlar. Yani top bizdeyken, ha, top onlardayken orada durmaya çalışıyor olabilir. E, zaten biz Emre Akbaba'dan en çok eleştirimiz ne? Emre Akbaba'nın e, işte topsuz oyunda yeterli olmaması. Peki. Şimdi e, şunları şey yapalım. E, Galatasaray dediğim gibi e, Babel'de çok iyi top tuttu. Özellikle Johnson'a karşı büyük üstünlük sağladı. Yani Gençlerbirliği her ne kadar e, işte teknik olarak Galatasaray'ın seviyesinde olmasa da e, Gençlerbirliği biliyorsunuz Fenerbahçe'yi yendi. Beşiktaş'ı yendi. Alanyaspor'u yendi. Biz evimizde altı attık. Bugün de beş altı olurdu. Şurada sıkıntımız var abi. Ben bunu anlamıyorum. Yani Galatasaray topu şuraya kadar çok rahat getiriyor. Şu bölgeye. Şöyle hadi şöyle alalım da hani karışıklık olmasın. Şu bölgeye çok iyi geliyoruz.
Ama bir türlü e, bu bölgeye geldikten sonra orada bir karar veremiyor. Bakınız Gedson geldi burada. üç dört kişi, dörde iki falan gidiyorduk. Gitti topu dışarı attı. Burada biraz daha aklı selim olup doğru tercih yapması lazım Galatasaray'ın. Beşiktaş maçında Beşiktaş'ı da böyle yakalarsak Beşiktaş büyük ihtimal defansını önde kuracak arkadaşlar. Yani e, bu bir gerçek. Beşiktaş bunu yapıyor. E, Beşiktaş defansını önde kurarsa Galatasaray'ın Beşiktaş'ı zor durumlarda bırakabilir. Peki şöyle yapalım. Yani Galatasaray Beşiktaş karşısına nasıl oynamalı? Onu da yaparız. Şimdi şu şekilde Galatasaray Beşiktaş karşısına nasıl oynamalı? Ona da geleceğiz yayının sonuna doğru. Önce şöyle hafif bir istatistiğe bakalım sevgili dostlar. Bir yandan da yorumlarınızı okuyorum. Mustafa Çayır demiş ki Gedson'ın pozisyonu sarı, Galatasaray'a karşı çıkan basit haksız kırmızı kartlarda millet el alem iyi alışmış demiş. Yani evet, F B'nin ceza alma ihtimali var mı? Usulsüz transfer yaptılar, oyuncu satarlar. Yok, öyle bir ihtimal yok Fenerbahçe'nin ceza alımı. Çünkü o sponsor gösterip transfer yapıyorlar. Peki Beşiktaş maçına geçmeden önce sevgili dostlar bir istatistiğe bakalım. Galatasaray'ın istatistiği nasıl? Umarım görebiliyorsunuzdur ekranı. Şöyle genel istatistik. Topla oynama bizde yüzde altmış dört, top bizde yüzde otuz altı Gençler Birliği'nde. İkili mücadelede Gençler Birliği'nin biraz daha üstünlüğü var. Ama Galatasaray gerçekten dönen topları iyi aldı. Bu çok önemli bizim oyunumuzda. Özellikle bu tarz takımlara karşı. Beşiktaş maçına bir analiz yapacağız ama birçok yayınımız var arkadaşlar. Beşiktaş maçına yoğunlaşacağız hep beraber. altı korner atmışız, iki korner onlar atmış. Pas oyununa bakalım biraz. Bu çok önemli. beş yüz otuz pas çok iyi bir rakam. Rakip ceza sahasında yüzde seksen üçlük bir yüzde gerçekten süper. Ortaya çok bakmıyorum. Orta isabette fena değil aslında. yüzde otuz üç yapmış Galatasaray'ın standartına göre. Uzun pas tabii e, rakip takım çekildiği için onlar daha çok uzun pas atacaktır. Bu oyunun doğasından dolayı böyle. Hücum. E, zaten iki sıfır. yirmi iki şut çekmiş Galatasaray. yirmi ikide on gayet iyi. E, ceza sahası dışından dokuz şut. Ceza sahası içinden on üç şut. yüzde kırk beşlik yirmi iki şutta e, gerçekten çok iyi. Rakip takım arkadaşlar altı şut bir isabet. Yani e, Muslera'ya bir top gelmiş. O da e, doksanıncı dakikada herhalde üstüne doğru gelen bir toptu. Yani Muslera yere yatmadı. Savunma, e, uzaklaştırma, top kapma, bütün her şey burada. Atak yönü olarak da Galatasaray gerçekten de e, yani e, belli atakları e, şöyle söyleyeyim, yani soldan, işte ortadan, e, sağdan, yani daha çok kanatlardan gelen bir Galatasaray gördük sevgili dostlar. Peki Beşiktaş maçında Galatasaray nasıl oynamalı? Önce biraz e, soru cevap yapıp daha sonra bir Beşiktaş kadrosu sizlere yapacağım. E, şöyle e, nasıl diyeyim, artık bunları şöyle atarız, atalım dışarı sevgili dostlar. Daha Gençler Birliği'ne ihtiyacımız yok. Bir Beşiktaş maçı, e, Beşiktaş kadrosu yapalım. Ben olsam nasıl yaparım? Hani biz evimizde hep yapıyoruz ya kadro, ilk on bir kur, onu kur, bunu kur. Ben olsam nasıl yaparım? Şimdi e, burada tabii Yedlin var. Yedlin olmaması lazımdı. Burada da Saracchi var. Çünkü burada Ömer vardı. Burada Şener vardı. Kadro bu şekilde çıktı Galatasaray. E, şimdi e, Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal var sağ önde. Ben olsam kullanacağım kişi Rachid Ghezzal'a karşı ters ayaklı olan Linnes. Çünkü sol stoperin genelde içine doğru giren bir oyuncu. Yani Rachid Ghezzal ne yapıyor abi? Bu Rachid Ghezzal'ın ne yapacağını biz biliyoruz. Rachid Ghezzal sürekli solda içe doğru giriyor. Ee, korner şeye, yani şu bölgeye doğru. Şöyle yapalım. Şu bölgeye doğru giriyor Rachid Ghezzal. Oyuncu buradaysa. Değil mi? Şu bölgeye doğru giriyor. Buralardan şöyle muz orta dediğimiz e, kavisli orta içeri doğru yapıyor. Ön direğe koşu yapıyor işte oyuncu ya da arka direğe gelen Larin, N'Koudou'su var bunun, Gökhan Töre'si var. Hızlı oyuncular aralara pas atıyor. Eğer Linnes gibi ters ayaklı sol bekte oynayan bir oyuncu Rachid Ghezzal'ı tıkar burada. Raşit'in zaten Rachid Ghezzal'ın oyun, oyun stili, oyun tarzı e, sol önde oynamaya müsait değil. Genelde sağ önde oynuyor. Ben olsam Martin Linnes'le başlardım. E, Donk, Donk'u tercih edecek. Şener'de ısrar etmesini anlıyorum. E, kesinlikle burada Mustafa başlamalı. E, solda Kerem, ben olsam sağda Halil ve sol işte Emre Kılınç başlarım. En azından Taylan, Emre Kılınç, Gedson, Taylan, Emre Akbaba, Gedson üçlüsüne göre çok daha e, yani e, çok daha atletik, çok daha mücadele edebilen e, bir üçlü. Bir orta üçlü. E, sol sol önde Halil, sağ önde Halil, e, sol önde Kerem'le başlarım. Halil'in kanat şeyi var zaten. Ha, oyunun gidişine göre e, eğer e, oyun sıfır sıfır giderse, yani oyunun gidişine göre e, büyük ihtimal Onyekuru o zamana hazır olur. Eğer sakatlığını yükseltmezse Onyekuru'yu mesela Kerem'i sağa, eğer Halil burada e, sıkıntı yaşarsa, pardon.
Atarsın Onyekuru'yu. Zaten Onyekuru olduğu an rakip takım sevgili dostlar e, yani e, defansı nasıl diyeyim, yani şu, şuradaki işte şimdi ortalama koyuyorum bu isimleri. Defansı e, Beşiktaş böyle ileri doğru kuramaz. Onyekuru'nun burada olduğu bir yerde. Niye? Çünkü Henry Onyekuru şuraya koşacak. Tabii Rozier olacak Onyekuru'nun karşısında. E, Rozier de e, bu koşulara cevap verebilecek bir oyuncu. Ama gerçekten e, ben olsam böyle yaparım. Ama hafta içinde antrenmanlara göre bakacağız. Covid ortamı var biliyorsunuz, Allah korusun. E, burada e, işte antrenman raporlarını yapacağız. Birlikte yayınlarımız olacak. Yarın da bir gececi tayfa yayını yapacağız. Hep beraber. E, belki Fenerbahçe maçından sonra Fenerbahçe'nin mağlubiyetini e, birlikte analiz edeceğiz. Ghezzal her yöne çalım atan oyuncu. Lines sıkıntılı olur bence demiş Murat abi. Ben sanki Ghezzal'ın en tehlikeli olduğu zaman içe doğru da, yani çizgiye doğru da iniyor bu tarafa doğru ama ben olsam e, Linnes'le çıkarım. Daha böyle derli toplu. Ömer Bayram'la çok sıkıntı olur Murat abi. Ondan dolayı dedim. Hakemin rolü etkin olur demiş Taylan Özkaya. O da yeni geldi. İyi yayınlar, kolay gelsin demiş. Hakan Acıdemir, solda Saracchi daha iyi olmaz mı? Ya işte bilmiyorum Saracchi'nin ne şekilde olacağı ama Ömer Bayram kullanılmamalı. Ben Linnes'i biraz daha derli toplu görüyorum. Özellikle defansif olarak. Belki sağda Niles, solda Saracchi yaparsın. Saracchi'ye çok fazla ileri çıkma dersin ama Saracchi de öyle defansı çok derli toplu değil yani. Bugünkü maçta da hep buralarda gördük Saracchi'yi son anda girdiği zaman. Yedlin e, olabilir. Yedlin sürekli kenarda. O yüzden e, e, şu anda yani Yedlin'i görmedik. E, bilmiyorum Fatih Hoca e, uzun süre sakatlıktan çıkmış, maç eksiği olan bir Yedlin'le başlar mı Beşiktaş maçına? E, sanmıyorum. Büyük ihtimal e, Şener'le başlayacak. Bildiğim kadarıyla maç cumartesi sevgili dostlar. Cumartesi olduğu için e, yani e, bu maç e, büyük ihtimal e, Şener'le başlar. E, ben Fatih Hoca nasıl başlar size göstereyim. Bence Fatih Hoca belki Mustafa ile başlayabilir ama büyük ihtimal Emre Akbaba'dan vazgeçmeyecek. Emre Akbaba'yı buraya koyacak. Benim de en büyük sıkıntım eğer Emre Akbaba orada olursa e, acaba Beşiktaş'a orta sahayı verir miyiz? Çünkü Beşiktaş'ın elinde e, işte Atiba gibi, e, De Souza gibi iki tane çok diri oyuncu var. Bu arada Murat abinin dediğine katılıyorum. Son maçta da böyle e, ya da bir önceki maçta şöyle çizgiye girip çok böyle e, nasıl diyeyim çizgiden böyle bir top çıkardı e, Ghezzal. Yani bu tarafa doğru da savunuyor. E, Galatasaray biraz e, belki bu dediğimi beğenmeyeceksiniz ama haddini bilerek oynaması lazım. Yani şöyle haddini bilerek derken yani biz Galatasaray'ız, çıkarız, topu biz alırız, top bizde, sürekli sağdan soldan abluka altına alırız, oynarız derse Galatasaray sıkıntı yaşar. Fatih Hoca akıllı oynayıp biliyorsunuz hem Fenerbahçe maçını hem Alanya maçını kazandı. Akıllı ve doğru oyunla. Beşiktaş'ın Beşiktaş, Galatasaray'da Beşiktaş'a karşı zaman zaman işte kaybettiği topları e, hızlı kazanıp zaman zaman da e, şey e, işte çekilmesini bilmeli ve doğru durmalı, kompakt durmalı. Yani Galatasaray'ın nasıl durduğu maçta çok önemli. Eğer Galatasaray çok açılırsa, şu bloklar arası çok açılırsa, hele burada kopukluk olursa bu şekilde Galatasaray Beşiktaş'a karşı gerçekten de çok zorlanır sevgili dostlar. Yani şurayı böyle tutmaması lazım. Burayı şöyle tutması lazım Galatasaray'ın. Anlatabiliyor muyum? Eğer Galatasaray böyle bir oyun oynarsa, kompakt oynarsa, hücuma çıkarken de öyle. Yani buraya hücuma çıkarken de aynı bu şekilde kompakt bir şekilde oynarsa, hücuma çıkarken de bu şekilde Beşiktaş'a karşı etkili olur. Eğer oynayamazsa çok etkili olacağını sanmıyorum Beşiktaş'a karşı sevgili dostlar. Peki o zaman soru cevabınıza geçelim. Soru cevaptan sonra da yavaş yavaş e, yayını noktalayalım. Eğer herhangi bir sorunuz varsa, hem bugünkü maçla ilgili yorumunuz varsa, beğendiğiniz oyuncular, beğenmediğiniz oyuncular, kim niye oynadı, neden oynamadı, oraya e, gelelim. Şöyle hemen taktik board'umuzu burada kapatalım. İstatistikleri gösterdik sizlere. E, Galatasaray'ın oyun şeklini, oyun tarzını, Beşiktaş maçında ne şekilde çıkması gerektiğini, e, bunların hepsini e, birlikte analiz ettik sevgili dostlar. Peki hemen şöyle geçelim sorularınıza, daha büyük gösterelim. Bünyamin Öztürk de burada. İyi selamlar, iyi yayınlar demiş. Selamlar kardeşim. Yedlin bugün neden oynamadı? Az olsa kırk beş, otuz beş, otuz dakika, kırk beş dakika oynat, otuz dakika oynat. Şener de neden ısrar ediyor? Valla Şener performans gösterdiğini düşünüyorum ben. Her ne kadar işte biraz linç alsam da Şener, Şener'i beğenince Şener'in kötü oynadığını düşünmüyorum sevgili dostlar. Yedlin e, tabii bir sakatlıktan çıktı. Yani e, oyuncu sakatlıktan çıkınca biliyorsunuz e, biraz süre lazım. Biraz daha antrenman, antrenman yapması lazım. E, üç ya da dört antrenman yaptı ama formda da e, bir e, Şener var. Efe Berk Uçar aynen öyle hocam, artistliğe gerek yok. Tedbir her zaman önemli demiş. E, kazandırır. Yani özellikle yani bakın karşı rakip, rakip de şimdi biraz Beşiktaş aşırı abartmak için söylemiyorum ama onların sağ bekinde Rozier varken e, bizde Şener var mesela şu anda oynatabileceğimiz. Orada Josef de Souza gibi buranın yerlisi bir altı numara varken bizde Taylan Antalyalı var. Her ne kadar çok beğensem de pas oyununda Topsuz oyunda Josef gibi olmuyor. Josef direkt hop santraforu üçleyince kanatlar, pardon stoperi üçleyince kanatlar ileri gidiyor Beşiktaş'ta. Çünkü zaten orayı üçledikleri için aşırı dönmesine gerek yok. Bizde o şey yok. Sürekli Marka ile Donk açılıyor ya da Donk açılınca Marka Donk'un kademesine giriyor. Bizde hala sıkıntılar var. Bizim arka direğen kes- kesilen toplar, arka direği kesilen toplarda ciddi zaafımız var demiş Bilal. İşin kötü yanı B J K'de e, atakta bu işi çok yapıyor. Açıkçası benim korkum bu şekilde gol yemek demiş sevgili Bilal. E, doğru bir e, analiz kesinlikle. İleri çıkarken hareketlerimiz rakip tarafından tahmin edilebiliyor. Hmm. Yavaş oyn- bu şekilde yavaş oynarsak demiş. E, oynadığımız üretken olmadığımızı düşünüyorum. Siz ne dersiniz? E, hızlı tabii çıkarken hızlı oynayacaksın Beşiktaş'a karşı. E, şöyle işte o yüzden Onyekuru'nun koşu atması, Kerem'in koşu atması, Halil'in e, işte o e, organizasyonda başrol oynaması, e, bunlar çok önemli Beşiktaş'a karşı. Rakibin dengesini bozabilir. Burak, derbi skor tahminin Halil ve Kerem'den gol bekliyorum demiş. E, valla zor bir maç yani. Umarım Galatasaray kazanır. Galatasaray kazanırsa en azından gönüllerimize su serpecek. Ama Beşiktaş'ta motivasyonu çok yüksek. Gümbür gümbür geliyorlar sevgili dostlar. Beşiktaş atağa çıkma konusunda çok atletik. Evet, hızlı çıkıyorlar ama bakınız bu tarz takımlar eğer Beşiktaş Galatasaray kaybettiği topu, kazandığı topu çabuk kaybederse sıkıntı yaşar Beşiktaş'a karşı. Kaybettiği, kaybet, kazandığımız topu çabuk kaybetmememiz lazım. Akıllı oynamamız lazım. Atak sonlandırmamız lazım. Galatasaray bunları yaparsa Beşiktaş'a karşı başarılı olur. Beşiktaş çünkü o Atiba, işte De Souza yeri gelince kanatlardan hemen hemen bir alan daraltarak topu alıp hızlı adamlarıyla çıkıyorlar. O yüzden bundan dolayı Galatasaray'ın dikkat etmesi lazım. Abi keşke hoca Henry'yi alıp oynatsaydı çünkü maç kondisyonu almalı. B C K maçında Henry oynayacaksa bile e, maça atmosferi hissetmeli Yedlin'de. Yedlin'de belki haklı olabilirsin ama Onyekuru hiç takımla antrenmana çıkmadı. Sadece kondisyoner eşliğinde sprint atıyordu. Sertaç Gökdeniz İzmir'den sevgiler demiş. Selamlar Sertaç. Seni de ilk defa gördüm. Kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Ee, peki arkadaşlar, e, biliyorum saat geç. Güzel de bir yayın oldu. E, analiz ettik hep beraber. E, umarım e, nasıl diyeyim daha sonraki yayınlarda görüşürüz. E, bir son bir yorum okuyayım. Bugünkü maçta çok dağınık oynadık. B C K maçında dağınık oynarsak kötü olur. Yani ben çok dağınık olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum. Bayağı bir eleştiri geldi e, maça ama gerçekten de öyle olduğunu düşünmüyorum. Ceza sahası yakınlarında rahatça top çıkılabiliyoruz fakat rahatça kaybedebiliyoruz bazen. E, Marcao, Taylan, e, bunlar çok önemli geçiş oyunun başlangıcında. Maalesef kanatlarımızdan oyun kurma lüksümüz yok. Eskiden vardı, artık yok. E, Onyekuru umarım bir an evvel iyileşir e, ve Fatih Hoca da en formda takımı e, sahaya sürer. Birçok yayınımız olacak arkadaşlar. Pazar, e, cumartesi günü, maç önü, cuma günü, biliyorsunuz perşembe günü bir gececi tayfa daha. Yarın birkaç program daha olabilir. Büyük ihtimal yarın e, transfer dosyası programı yapacağız. Herkesi beklerim. Bu arada yeni gelenlere de e, short liste yeni bir video attım. Lütfen ona bakıp bizlere destek olursanız sevinirim. Biliyorsunuz e, sahur yapanlara herkese afiyet olsun diyorum. Daha erken daha Türkiye'de. Şu, şimdi yemeyin, acıkırsınız sonra. Herkesin e, orucunu Allah kabul etsin. E, yarın transfer dosyasında görüşmek üzere. Biliyorsunuz durumlar kötü. Özellikle Türkiye'de rakamlar çok kötü. Maske, mesafe, temizlik diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.